Şu an sepet arısından aktarma yapacağız. Dün yaptık biraz. Bugün de ikisini yapacağız. Bunu uygulamalı olarak göstereceğiz şimdi. Evet. Şu anda bunu açacağız. İlk önce kovana bir silkeleyeceğiz. Ama silkelemeden önce bir tane şöyle ballı bir petek koyuyoruz kovanımıza. Birazdan aktara aktara yapacağız. Aktardıkça silkeleyeceğiz. Bu biraz zayıf. Fazla da kuvvetli değil. Şöyle.
Dur.
Şuraya.
Ötekini koyacaktık buraya.
Giriş ağzı nerede?
Ağzını ben kapattım o öteki ikiye böleceğim diye ötekine koyacağız
Neden?
Giriş ağzı yok mu?
diye.
Ha, tamam.
Evet, şu an bismillah. Evet, bu biraz zayıf bir arı. Küçük küçük keserek aktaracağız. İçini gösterirsek şöyle. Evet. Şu an bıçağı alıyoruz. Birazdan burada arılar birikecek. Biriktikçe yine arada silkeleme yapacağız. Evet. Pek kuvvetli değil.
Zayıf mı? Bunda şey yok. Bal yok bunda.
Evet.
Bu anası mı işte ya?
Anar nerede acaba?
Evet, şu an şurada bir polen var.
Polen var geliyor ama.
Polen şurada zayıf bir arı. Ana burada.
Orada mı?
Yani büyük ihtimalle buradadır. Ya da silkeledik aşağı gitti.
Ha, yavru var, yavru var. Evet. Onu bağlayacağız.
Evet.
Şöyle getiriyoruz. Şurada biraz polen var.
Oraya da koyalım yanına.
Şöyle bir işaret yapacağım.
Biraz buradan uçtan da kes.
Şöyle yapacağım ben.
O ucu da alsa birazcık. Kes. Öyle.
Evet. Bunun bu tarafında tel var. Gevşek bir tel. Bunu buraya böyle dayıyoruz. Daha sonra paket lastiğiyle de böyle. Evet. Bunu sonra yine böyle koyuyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz.
Sonra çekti zaten başta. Orada var çeken yani.
Evet, şu anda dikkatli bir şekilde tutuyorum. Evet, tam koparmak için alttan güzelce elime destek yapmak zorunda kalıyorum. Burada da yavru var.
Ana arı.
Evet, ana arı ya burada.
Sanki kuyruğunu gördüm orada bak arka tarafta, evet.
Birazdan bunu silkeleyeceğiz zaten içine. Evet. Biz bunu devam ediyoruz şimdi takmaya. Şöyle. Evet.
Alda var galiba.
Biraz fazla var hocam.
Bunda varsa onda onun ucuna koy. Ucunda var zaten.
Burada da polen ve günlükler var. Evet. Bunu da aynı şekilde.
Teki türlü yaparsan daha çok olur. Hı.
Ama bu sefer de şekli. Gerçi şekli de kurtaracak gibi duruyor.
Ya bunlar yavru şey galiba ya.
Kapalı yavru. Hepsi kapalı yavru.
Günlük gibi geldi bana.
Yok yok. Günlüğü var, her şey var. Evet.
Ama sıkıştırdın arayı.
<laughs>
Dur.
Tamam tamam.
Neyse hareketlenme.
<laughs> Hani
Bir arı <laughs> ziyan etmeyin.
kalkması. Evet.
Bunda da vardı bir şey değil mi?
Polen var. Buna da bak polen kullanacağız ha. Biraz açalım.
Ya yavru var ya. Bunu ha?
Polen onlar.
Nasıl böyle be?
Hangiler? Bunlar mı? Bunlarda günlük var.
Ne oldu?
Polen onlar.
Çıtanın arkasını bir göstereceğim. Hı.
Bunu oraya koyalım. Günlüklü. Ana arı ya bunda ya onda bulamazsak problem yaşamayalım diye.